ATV'nin sevilen dizisi Kuruluş Osman 4. sezona yine reyting rekorları kırarak başladı. Oyuncular ve set ekibi bugün 100. bölüm gururu yaşadı. O kutlamaya bugün atv Haber ailesi olarak elbette biz de katıldık.
Başlayan bir savaşa dahil olmam. Ama savaşı başlatırım.
Çok mutluyuz. 100. bölümümüz.
99 bölüm boyunca reyting rüzgarları estirdi. Herkesi ekrana kilitledi.
Bu gece de güzel bir bölüm izleyecekler.
Sadece televizyonda değil, dijitalde de izlenme sayılarını alt üst etti.
Gururla ve başarıyla ilerledik. Çok mutluyum.
Kuruluş Osman ekibi 100. bölümü işte böyle kutladı.
Nice 100. bölümlere.
Destansı hikayesi, nefes kesen sahneleri ve dev prodüksiyonuyla Kuruluş Osman dolu dolu geçen 3 sezonu geride bıraktı.
Beyiniz Osman, o gelip alacak.
Pandeminin olduğu bir dönemde hikaye başladı. Dünyada hiç kimse sete çıkamazken biz sete çıktık.
Ben birinci bölümü hatırlıyorum dün gibi. Çok heyecan verici.
4. sezona iddialı bir giriş yapan Kuruluş Osman setinde bugün farklı bir heyecan var. Bugünkü bölümde 100. bölüm ekrana gelecek. İşte ekibin pasta kutlaması.
Büyük bir emekle bugünlere kadar getirdik. O yüzden bizi destekleyen ve izleyen seyircimize teşekkür ediyoruz.
100 bölüm boyunca dünyanın her yerinde izlenir olmak bizi çok mutlu kılıyor.
Kanal olarak tabii ki çok memnunuz. Nice yüzlere diliyoruz.
Dizi sezonun ilk bölümünde de farkını ortaya koydu. YouTube'da yaklaşık 7 milyon izlendi. Trend videolar listesinde birinci sırada yer alarak bir rekora daha imza attı.
Buraya kadar gelmek bizim için büyük bir onur.
Dirisini getiremedin. Naaşını da mı getiremedin?
Getireceğim hatuna sabır.
Alamadın mı?
Dizinin YouTube abone sayısı da 6 milyonu geçti.
Büyük bir inanmışlık var, büyük hayaller var. Biz de elimizden geleni yapıyoruz ve bence bu çok büyük bir başarı.
Kuruluş Osman atv ana haberin ardından ekranlarda olacak.
Osman Bey buyruğudur. Eli pusatlı kimse obadan çıkmayacak.
Biz kimseye merhamet etmeyiz.